Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
yirmi sekiz Şubat döneminin Refah Partisi'ne ikinci büyük darbesi İstanbul Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Siirt'te okuduğu bu şiirden dolayı Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne verilmesi oldu. Oysa yıldızı parlamaya başlamış olan bir siyasetçiye bundan daha büyük bir iyilik de düşünülemezdi. Uğradığı mağduriyet bu genç politikacıyı siyaset sahnesinde birdenbire büyüttü. Görüşlerini paylaşmayanlar dahi Erdoğan'a destek verir oldular. Duruşmalar büyük ilgiyle takip edildi.
Her şeyden önce ben bir Müslümanım. Ve bir Müslüman olarak da attığım her adımda, fiillerde inancımla ters düşüp düşmemesini attığım adımları kontrol ederim. Dolayısıyla eğer ben toplumda bir insanı seviyorsam bunun en önemli sebebi benim referansım olan İslam'dır.
Sonunda mahkeme Erdoğan'ın halkı din ve ırk farkı gözeterek kin ve düşmanlığa açıkça tahrik ettiğine hükmetti. Bir yıl hapis cezası verdi. Bu süre infaz yasasıyla dört aya indi. Üstelik ceza ertelenmeyecek, para cezasına da çevrilmeyecek.
Ben bunları hiçbir zaman önemsemiyorum. Benim bu dünyada önemsediğim tek şey vardır. O da milletimin gönlünde yer edebilmektir. Hakkınızı bana helal ediniz.
Tabii o günlerde bunun anlaşılması imkansızdı ama o küçücük Pınarhisar cezaevi aslında geleceğin başbakanını ağırlamakla kalmıyor. Aynı zamanda Türk siyasetindeki büyük bir değişimin, dönüşümün ilk tohumlarının atıldığı bir yer oluyordu.
Büyük bir haksızlıktı. Popülaritesini arttırdı şüphesiz. Yani bir şiir okudu diye, o şiiri de herkes okuduğunda belki çok hoşuna gidecek bir şiir. Nasıl oluyor? Bu adam çalmamış, çırpmamış, adam öldürmemiş, eşkıyalık yapmamış.
İşte bir şiir okumuş, ondan dolayı bir sene hapse mahkum olmuş deyince Türkiye'de herkes olmaz böyle bir şey diye isyan etti. Yani bilinirliği yüz misli arttı. Sevgisi yüz misli arttı. Bu da Allah'ın bir takdiri şüphesiz. Pınarhisar cezaevinde kaldı. O bir halk kahramanıydı, sevgilisiydi. Pınarhisar doldu taştı. Biz de zaman zaman ziyarete gittik. Ama o günden itibaren yeni bir yol haritasına ihtiyacımız olduğunu, bunun parti içinde mi yoksa parti dışında mı olacağını hep tartıştık.
Cezaevi sürecim oldu. Cezaevi sürecim neticesinde de tabii cezaevindeki yeni dönemle ilgili çalışmalarım, gayretlerim falan orada devam etti. Orada bir yerde belki geleceği kazandık. Siz oraya girdiğiniz ana kadar olan süreci ve bir de geleceği orada muhasebesini yapabiliyorsunuz. Onun için geçmişte büyüklerimizin yani Medrese-i Yusufiye dedikleri o mekanda bu imkanı buluyorsunuz. Ve çıktıktan sonra da yeni sürecin, yeni dönemin adımlarını attık. Ben neden dolayı onay yedim? Ziya Gökalp'in şu şiiri ve onun arkasındaki şu ifadelerimden dolayı. Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu şiir. Bir şey beni sindiremez. Gökler yerler açılsa, üzerimize tufanlar, yanardağlar saçılsa, biz oyuz ki imanıyla övündüğümüz ecdadımız titretici şeylere hiçbir gün diz çökmemiş. Zaferlerin kapısı, Anadolu'nun tapusu, Malazgirt'ten ta Çanakkale'ye, imanın geçilmez kalesine kadar ecdadımızı zaferden zafere koşturan bu birliktir, bu beraberliktir. Ben bu ifadelerden dolayı onayım. Onayım.